Yeniden tüm çiftçilerimize bereketli bir sezon, e, bol mahsullü bir yıl olsun inşallah. Manavgat lokasyonunda e, Seçkin Bey'in bahçesinden e, siz değerli çiftçilerimize bazı bilgileri paylaşmak istiyoruz. Farklı standart çeşitlerimizde kurulu bir avokado plantasyonu. E, standart çeşitler e, beşe beş dikilmiş. Bu bahçeye hocamıza önerimiz keşke e, topografiye müsait sırda dikim yapabilseydik. Sırda dikim meyvecilikte özellikle fiyoftora, fusarium gibi hastalıkların e, ne diyelim e, bize sıkıntı yaratmamasına avantajımız olacaktı. Bitki gelişimleriyle ilgili e, Seçkin Bey kardeşimle sohbet ederken e, gelişimlerin rasyonel olduğunu kendisine e, ifade ediyoruz. E, bitkilerde iki tip e, Seçkin Hocam büyüme dönem vardır. Bitkiler bu dönemde yavaş yavaş e, saçak kök verme eğilimine girecekler. E, Mart'a doğru da e, Mart, e, Nisan, Mayıs aylarına kadar saçak kök gelişimi devam edecek. Mayıs itibariyle de sürgün gelişimi devam edecek. O yüzden özellikle yeni dikilen bitkilerde biz mutlaka katı gübre yerine nitrat verdiniz, nitrate dönüşecek, eriyecek, bakteriler tarafından parçalanacak, yarayışlı forma dönecek, akabinde de bitki tarafından absorbe edilecek. Halbuki e, alınması, taşınması, ilgili dokulara taşınması bir süreç alacak. Halbuki anne sütü gibi yeni dikilmiş bitkilere biz daha çok hümik asit, fulvik asit ama organik madde kapsamı yüksek olduğu için topraktaki alınamayan formda olan tüm bitki besi maddelerin alımına Ali Bey ne yapacak?
Katkı sağlayacak.
Katkı sağlayacak, fayda verecek. O yüzden e, bahçede kurumunda e, emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Önerileri e, sıralamak gerekirse e, sırta dikim olmalı. Sulama sistemi e, aşağıdan geçirilerek e, otla mücadeleyi kolaylaştırmışız. Gölgelendirme sistemimiz kolay. E, yeni vejetasyon döneminde Murat Hocam kesinlikle kaolin ve e, malç sisteminde yeni bahçelerde özellikle biz hayata geçirmemiz lazım. Yapılan bir çalışmada günlük buharlaşma metrekarede sekiz litre. O yüzden sulama aralığını minimize etmek, bitkiyi strese sokmamak ve sürgün gelişimini istikrarlı ve sağlıklı kılmak için bu uygulamaların mutlaka hayata geçirmesini üreticilerimize öneriyoruz.
Hocam bir katkıda bulunmak için e, size hayvan gübresi uygulama dönemleri avokado bahçelerinde çok bilinçsizce tarihi ya da gübrenin, hayvan gübresinin yanmış diyoruz ama e, şuradan hayvan gübresinin yanına da gidersek orada yanmış hayvan gübremiz var.
Teşekkür ederim. Buyurun. Buyurun.
Bir gösterelim.
Hay hay.